Ben Feridun Osmanağaoğlu. Tecriti, işkencenin en koyulaştığı dönem F tiplerinin açılmasıyla birlikte başladı. Ama ne yazık ki evlatlarımız var olan işkenceye, tecrite, dirençlerle cevap verdi. Ve geçmiş dönemden bugüne kadar tarihimize baktığımızda hep dirençler olgusuyla karşı karşıya geldik. Ve yedi sene evlatlarımızı teslim alamadılar ve ölüm orucuyla birlikte zafere ulaştılar. Ve şimdi bunu tecridi daha koyulaştırmak için insanları aklı sıra teslim alabilmek için R, S, H tiplerini gündeme getirdiler. Ve evlatlarımız buralara sevk edildi. Ve bu süreç içerisinde insanlık onuruna yakışmayan çukur denilen hapishaneler tecridi tamamen koyulaştırmaya çalışıyorlar. Ama evlatlarımız nasıl geçmiş dönemde bunlara karşı tavır almışsa bugün de almaya çalışıyor ve gelir gelmez, hücrelere gelir gelmez hemence süresiz açlık grevine başladılar. Bugün bizler T A Y A D'lı aileler olarak açlık grevindeyiz ve ta ki evlatlarımızın sesi, soluğu olmaya devam etmeye çalışacağız. Ve bunun için Ankara'ya yürüyüş başlatacağız. dört Eylül saat birde Kartal Meydanı'ndan yürüyüş başlayacağımızı ifade ettik. Ama şunu da başa basa söylüyoruz. Tüm halkımızı yürüyüşümüze destek olmaya sahiplenmeye çalışıyoruz. Halkımızı buraya davet ediyoruz. Teşekkürler.